Mı?
Dur ya ben 2 dakikada
Kesinlikle uyumlu.
Evde tabii ki de yapılabilir ama
lütfen bir dakika ya. 2 dakikada toplayacağım size kısa saçı.
Kadın kuaföre topla, evde toplamayı bilmemiş.
Al, al. Yaptığı hareket bu ya Allah aşkına ya.
Ya bizimkiler evde bu kadar. Hayır, bizimkiler evde yapılıyor, bu yapılmıyor.
Yani bu eğer burada toplanıyorsa tamam mı?
eğer bu sana yakışıyorsa eğer güzeldir.
Ha, al.
Hayır, alakası yok.
İşte bak, işte bak gördün mü?
Bu güzelse eğer.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Hayır hayır, kabul etmiyorum ya.
Aynısı bak. 2 dakikada.
Vay be, helal olsun.
Bak topladım yani.
Topladınız mı? Şimdi de kalp yapın, göreceğim. Evet, hadi bekliyorum.
Kalplik saçım olsa yapacağım.
Tamam, yapın.
Yapacağım.
Yapın.
Kalplik saçım olsa yapacağım. Bu saçını tam sen yap.
Hayatım.
Sen yapsana kuaför sen yap.
Hayır.
Siz iddia ettiniz yapacağınızı. Hayır, siz evde iddia ettiniz yapacağınızı. Ondan bahsediyorum ben.
Abi ben topladım mı yarım? Yarım topladım mı?
Aynısı oldu, aynısı.
Aynısı oldu tabii canım bak işte.
Aynısı. Seyirciler de görüyor, aynı. Vallahi harika bir konu.
Ferit, en çok sinirlendiğim yorumda adaletli davranmıyor. Hakkıyla yap tamam diyeceğim. Hakkıyla yapar mısın?
Ben hakkıyla yaptığıma, verdiğime inanıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim ben? Bir dakika. Saadet Hanım, bir dakika. Saadet Hanım. Şimdi ne kadar yanlış bir hareket yapıyorsunuz.
Kuaför olmadığım halde yaptım.
Bana makyaja yorum yaparken yaptırmayacaksın.
Ben yapmadım. Direkt yaptım. Bak ben yorum yapmadım, direkt yaptım. Bak aramızda fark var.
Bu ne demek? Ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor?
Demek istiyor ki saçım bu kadar basit.
Sen Ramazan'ın saçına dedin ya 5 dakikada toplarsın. Ben 2 saniyede topladım bak. Al sana saç.
O saçı açın.
Açmayacağım.
İzin vermiyorum yorum yapmanıza. Saça yorum yapamazsınız. Yorum yapamazsınız.
Evet tamam, toparlayalım artık lütfen. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şeyler? Evet.
Ben bir makyaja 2 kelime söyleyeyim. Ben sadece orada kelebeği görüyorum. Kelebek dışında başka hiçbir şey görmüyorum. Sanki kreşe yeni başlamış ilkokul çocukları var ya evde baya almışsın sürmüşsün, almışsın sürmüşsün, başka hiçbir şey yapmamışsın.
Şu an
Hiçbir şey ya. Bize sanattan bahsediyorsun ya. Yemin ediyorum seninle sanatın alakası yok.
Aldık yorumlarımızı artık, tamam. Artık toparladık ve puanlamaya geçiyoruz. Demet, yarın final günü. Finalden bir gün öncesindeyiz. Bugün kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istersin?
Ben bugün tam anlamıyla ilk defa makyajda da saçta da istediğim şeyi yakaladım. İnşallah bana da yakıştığını düşünüyorum. Yani taşıyabildiğimi umuyorum inşallah, görmüyorum ama ruhumdaki ve kafamdaki buydu.
Ben 5 üzerinden 5 veriyorum ve teşekkür ediyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederiz.
Demet kendi kuaförüne ve makyözüne 5 puan vererek kuaförüm sensin diyor. Acaba sizler Ferit ve Can için kaç puan vermek istiyorsunuz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Can yine şov makyajı yapmış.
Saç rezalet.
Saçına göre gayet iyiydi yani. İkisi tamamlamış kendini. Bence öyle.
Ben bayıldım yani.
5 ver.
5.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Demet seni de bekleme odasına alabilirim.
Modelimizden 5 puan aldık. Biz bunu hak ettik. Rakiplerimiz modelimizi eleştirdi. Saçımızı, makyajı ama görünen şu var ki en iyi makyajı ve saçı biz yaptık.
Ve son olarak ilk takımın modeli gelsin Seda. Ayna kapansın ve Seda kendine baksın.
Aynayı rica edebilir miyim?
Aynayı tabii ki hemen alabilirsin. Şöyle yanıma gel lütfen. Alabilirim. Seda, nasıl buldun kendini?
Evet. Günümüzün trendi olarak örgüyü kullanarak çok beğendim.
Güzel bir örgü oldu diyorsun.
Evet, gerçekten, çünkü şu anda günümüzün trendi olarak örgü modelleri rövanşta olduğu için onu kullanarak çok mantıklı bir şey yaptığını düşünüyorum kuaförümün. Makyajım olarak da biz ortak karar olarak kalpte anlaşmıştık. Ve kalp kullanmasını da gerçekten beğendim.
Kalpler birazcık sıcaktan erimiş sanırım. Ama kötü durmuyor. Onu söyleyeyim ben şimdi, arkadaşlarım geleceklerdir üzerime zaten. Bu göz kapağının üstü çok sıcak olur. O yüzden ben ruj kullandım gözün üzerinde. Birazcık erimiş. Tekrar bakar mısın? Biraz eridiği için çok fazla belli olmuyor şu anda. Ama genel olarak